Herkese merhaba. Franchise Talk serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Tuğba Fırat. Tuğba Hanım e, Amerika'da E iki sürecini kendisi ve ailesiyle beraber yönetmiş ve şu anda e, Amerika'da bulunuyor.
E, Tuğba Hanım hoş geldiniz. E, kısaca kısaca anlatmak gerekirse Tuğba Hanım e, bir franchise danışmanı, franchise e, brokerlığında e, franchise dünyasına e, profesyonel bir adım attı.
Merhabalar, hoş
E, bu alanda kendisiyle de franchise fuarlarını dolaşıyoruz Amerika'da. Önümüzdeki fuarlara da katılacağız. Texas fuarlarına, Dallas'ta olacağız. Onun da duyurusunu yapmış olalım şimdiden. Bugünkü konumuz e, daha doğrusu Tuğba Hanım'ın e, yapmış olduğu e, bağımsız bir yatırım ve franchise dünyasına adım atması ve kendi yatırımını franchiselaştırma yolundaki yolculuğu için e, kendisinden dinleyeceğiz. Buyurun Tuğba Hanım.
Öncelikle bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür ederim. Eee, karşılaştırma eee, imkanı olan biri olarak bunu paylaşmak benim için çok heyecan verici. Sizin de dediğiniz gibi ben buraya bağımsız yatırımcı olarak geldim ve eee, kendi E iki sürecimle başladım. Eee, bir bakery açtım eee, Georgia'da. Kendime ait bir bakery'm var. Eee, bu bakery'nin daha iyi nasıl olabileceğini düşünürken Amerika'da çok yoğun karşıma çıkan franchise dünyasına bir adım atmaya karar verdim. Eee, çünkü burada her şey aslında güven, etkileşim eee, burayla başlıyor iş dünyasında. Eee, kendi işimi nasıl franchise'laştırırım, neler yapılıyor, franchise nedir eee, kısmında eee, biraz böyle bilgilerin içinde eee, dolaşırken de yollarımız sizinle kesişti.
Evet.
Eee, öncelikle franchise nedir, franchise brokerları ne yapar, bu kısımla ilgilendim. Eee, bu noktada eğitimimi tamamladım ve eee, ben de bu dünyada oldum.
Beraber çalışıyoruz.
Evet, birlikte çalışma fırsatını buldum. Bu keyifli süreç tabii benim başka bir alanda da tekrar eee, böyle ışıkların yanmasına eee, se- sebep oldu diyelim. Kendi markamı nasıl franchise'laştırabilirim? Bunun için ne yapabilirim? Burada çalışmalarım başladı. Yani ben aslında ikisini aynı anda yönetme fırsatı bulmuş oldum. Hem kendi işimi markalaştırmaya çalışıyorum ama aynı zamanda da e, franchise'ın ülkede verdiği güven ve franchise denildiğinde buradaki insanların aklında oluşan o katı, net e, algıyı da kendim için kullanmaya çalışıyorum aynı zamanda.
Peki ben tekrardan e, sormak istiyorum. Bireysel yatırımın zorlukları ne? Çünkü siz franchise'e yönelme niyetine girdiniz. Hatta e, bizle beraber e, bu sürece başlamadan, dahil olmadan önce de siz Amerika'da bir bireysel yatırımcısınız ve bu bireysel yatırım karşılığında E iki statü değişikliğini yaptınız. Fakat e, bir rahatsızlığınız var ki franchise konusunda ilerleme niyetine girdiniz. E, bireysel yatırımın zorluklarından bahseder misiniz takipçilerimiz için?
Tabii Deniz Bey, eee, ben her şeyin kendim yaptığımda çok daha kontrollü ve eee, daha kolay olacağına inanıyordum buraya geldiğimde. Dolayısıyla E ikiyi de işte, eee, kendim ne iş yapabilirim diye düşünerek başlattım. Bir hayalim vardı, kendi kafem, butik bir pastanem olsun diye oradan başladım. Ama tabii, eee, bu işin görünen toz pembe kısmı, hayal kısmıydı. Eee, gerçekler pek öyle eee, sevimli olmadı. Bütün izin süreçleri, burada yapılacaklar, yani, eee, dükkanın anahtarını almak, içine malzemeleri koymak, her şeyin tamam artık başlayabilirsin eee, sinyalini vermesini sağlamıyor maalesef. Sizin bütün bu süreçleri kendiniz yürütmeniz gerekiyor. Her şeyi tamamlayıp izninizi alıp dükkanınızı çalışır duruma getirmeniz de sadece ilk adım. Bunun marketingi, burada tanınırlığınız, müşteri çekebilmeniz, ne işi ne kadar iyi yaptığınız kadar önemli. Çünkü kimse sizi bilmiyor. Siz herhangi birisiniz. Aslında e, franchise arasındaki en büyük fark da burada devreye giriyor. Franchise aldığınız zaman zaten tanınan ve e, reklamı yapılan bir firma olarak sahaya çıkıyorsunuz. Ancak ben tek başıma ve kimsenin tanımadığı X kişisi olarak başladım. En çok zorluğu da e, marketingde yaşıyorum. Hala uğraşıyorum. Üzerinden zaman geçmesine rağmen hala en çok yatırımı ve en çok çabayı bu alanda e, gösteriyorum.
Anladım. Eee, elinizin mahir olması, çok lezzetli eee, pastane ürünleri çıkarmanız eee, aslında bir değer. Fakat Amerika'ya geldiğiniz zaman Amerika'da bilinirlik ve güvenirlik aslında en temel eee, olguların başında geliyor. Franchise zaten yatırımcılarımıza eee, bu başlangıçta bu garantiyi veriyor. Amerika'da eee, bir Amerikan markasının, eee, bir Amerikan zincirinin parçası olmak size eee, bu güvenin paylaşılmasını ve müşterilerinize standart bir şekilde hizmet vermenizi sağlıyor. Eminim eee, yaptığınız eee, ürünlerde bir standartasyon sağladınız ama dediğiniz gibi siz de bir göçmensiniz ve eee, o bölgede yeni bir markasınız. İster istemez eee, bu algı eee, yatırımınızın geri dönüş süresi ya da eee, aylık maliyetlerinizin karşılanması konusunda da sizi belli oranlarda eee, zora sokmuş sokmuştur ya da belli oranlarda zora sokabilir. Eee, bence doğru bir yoldasınız. Peki, eee, Semih Bey, eee, siz de eee, sorularınız olacak eee, Tuğba Hanım'a.
Tabii. Ya aslında kısa bir yorum yaparak ben eklemek istiyorum. Ee, şöyle, Tuğba Hanım'ın zaten e, kendine e, sahip olduğu markayı ben biliyorum. E, markanın da reklamını bence yapabilir Tuğba Hanım. Çünkü gerçekten e, hani Çok lezzetli ürünler çıkartıyor ve e, Georgia'daki, Marietta'daki konumu da çok güzel. Ben dükkanına da daha önce defalarca gittim, ziyaret ettim ve e, bence Türk kültürünü de çok iyi yansıtan ürünler de çıkartıyor. Doğrudan Amerikan kültürüne ait ürünleri de var. Tabii bu e, yatırım süresince e, Tuğba Hanım birçok zorluklara göğüs gerip birçok iş metodunu standartize ettikten sonra bu franchise olgusu, franchise eğitimleri ve Amerika'da aktif olarak yapmış olduğu franchise danışmanlığıyla pekiştirip bunu e, yatırımcılara bir fırsat olarak değil, bir standart iş modeli olarak sunma hedefinde ve adım adım da bu hedef doğrultusunda ilerliyor. Öncelikle takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Çünkü sadece lezzetli ürün sunmak değil, standartize edilmiş bir iş modelini e, sunmak gerekiyor ve uygulanabilir bir iş modeli olması gerekiyor. Çünkü herkesin e, veya her yatırımcının aynı standartlarda el mahareti olmayabiliyor. Bunun bir kısmını fabrikasyon, bir kısmını standart üretim ve sevk tedarik şekilleriyle desteklemek gerekiyor. Marketing Amerika'da olmazsa olmaz en önemli kriterlerden biri. Ne kadar güçlü firma olursanız olun, ne kadar büyük firma olursanız olun, ne kadar iyi bir tedarik zinciriniz olursa olsun, marketing her iş kolunda olmazsa olmaz, e, bence işin temelini oluşturan unsurlardan biri ve onu da standartize ederek, yani aslında hep bahsettiğimiz gibi bireysel yatırımcılarda diyoruz ya Deniz Bey, organik bir e, eşleşme, organik bir iş seçimi. Aslında Tuğba Hanım'ın da yapmış olduğu şey bu. Evet, belki e, zor taraftan başladı, bağımsız yatırımlarla başladı, daha iyi olacağını düşünerek başladı. Yaşadığı zorlukları kendisi anlatıyor, anlatabilir. Ama bunlar e, dayanacak gücü olduğu için, gerek ekonomik gerek psikolojik gücü olduğu için ve franchise'laşma sürecini, yolunu tercih ettiği için aslında kendisine bir e, yol haritası daha çıkartmış oldu. Yani profesyonel olarak yapmış olduğu franchise danışmanlığının yanı sıra kendisini de markalaştırıp, kendi yapmış olduğu ürünleri de standartlaştırıp ve bunları da yaygınlaştırma yolunda ilerliyor. Ben öncelikle bunu e, tebrik ediyorum çünkü herkesin yapabileceği, her e, girişimcinin, hatta her franchise danışmanının bile yapabileceği bir iş değil. Ama e, bu iş modelleri özellikle Türkiye'deki kurumsal yatırımcılar için de yeri gelmişken değinelim. E, burada gelip e, bir kere görmeleri gerekiyor. İş modellerini, sistemlerini görmeleri gerekiyor. Çünkü burada görmeden e, doğrudan bir yatırım modeli diye bir şey yok. Ki bireysel yatırımcılarda da bunu çokça görüyoruz. Uzaktan yatırım, pasif yatırım. Yani birazcık daha belki Tuğba Hanım'a e, bunlardan sorabiliriz. Çünkü yani şu anda standartlaştırdığı franchise'laştırdığı e, ya da franchise'laşma sürecinde olduğu markası mesela pasif yatırıma uygun mu? Pasif dediğimizde de parantezde belirtmek gerekirse yatırımcılar şey beklentisinde oluyor. Biz paramızı yatıralım bir yere, e, emek sarf etmeden aydan aya bize bir dönüş olsun. Böyle bir şey var mı? Ya da sizin iş modeliniz e, böyle bir seçeneğe karşılık geliyor mu?
Eee, Semih Bey, öncelikle teşekkür ediyorum. Eee, tadan biri olarak eee, bir eee, karşı taraftan bunları duymak güzel bir şey. Çünkü ben yaptığım zaman hepsi bana lezzetli geliyor. Onun için de yapıyorum ama olmak çok keyifli.
<laughs> Evet.
Ben Vormax'ı kurarken zaten eee, aslında hep başında olmayı hayal etmiştim. Yani bizzat mutfaktan başlamayı istemiştim. Eee, bir kere işin başında olmadığınız hiçbir işin aslında başarılı olma ihtimali yok. Yani eğer bir <laughs> şarj istasyonu kurmuyorsanız, her kurduğunuz işin, yani bu tarz bir iş yapmıyorsanız her kurduğunuz işin başında mutlaka varlığınızı hissettirmeniz gerekiyor. Eee, iş kurmak sizin Türkiye'de çok basit gördüğünüz ve yapabildiğiniz bir şey olabilir. Çünkü orada başka bir kültür ve başka bir süreç e, yürüyor. Fakat aynı şeyler burası için geçerli değil. Ben buraya geldiğimde iş kurmayı sadece e, Vormax'ı kurarken sadece kağıt üzerinde yapılacaklardan ibaret diye düşünmüştüm. Yani kağıt üzerinde izinlerimi alırım, sonra başlarım. Ama buranın bir kültürü var, buranın bir dokusu var. Eğer siz bu dokuyu, bu kültürü bilmiyorsanız, yaptığınız işin ne kadar iyi olduğu sizi bir yere kadar getirebiliyor. Ben şanslıyım çünkü benim e, iş yerim Square'ın üzerinde. Yani Amerika'da çokça görmediğimiz, New York gibi bir e, metropol değilse çokça bilmediğimiz bir e, marketplace değil. Yani insanların arabayla gidip alışveriş ettiği bir yer değil. Gerçekten yaya trafiğine açık, insanların etrafta yürüdüğü e, bir çarşı e, niteliğinde. Fakat insanlar öncelikli olarak burada bildikleri markayı alıyorlar. Yani bir, e, bizdeki gibi mahalle kültürü yok. Yani mahallemize bir bakery açıldı, hadi gidip deneyelim denen bir e, konuşma ya da buna bu şekilde e, kanıksama kültürü yok. İnsanlar önce markaya bakıyor. İnsanlar önce bilinirliğe bakıyor. Sizi tanıyorlar mı? Markanızı tanıyorlar mı? Yoksa o markayı kimin yönettiğiyle ilgilenmiyorlar. O adı bilindik bir adsa önce onu tercih ediyorlar. Dolayısıyla sizin mücadele etmeniz gereken işletmenizde bir de bu e, çıkıyor. Siz Kesinlikle bilinirliğinizi, görünürlülüğünüzü arttırmanız lazım ve bunu sadece yapabileceğiniz şey marketing.
Bilinirlik sorunu.
Marketinge de ne kadar özen gösterirseniz götü- gösterin. Ben Türk olarak bunu tek başıma üstlenmek istemedim. Çünkü benim bakış açım bir Amerikalı bakış açısı değildi. Dolayısıyla Amerikalı marketing şirketlerinden destek aldım. Yani aslında hani hepsi farkındaysanız aynı yere bağlanıyor. Yani burayı bilmek, burada tanınır olmak, burada bilinir olmak çok kıymetli. O yüzden kendi markanızı kurarken, yani evet çok keyifli, kulağa da çok keyifli geliyor. Ben de bunu, e, yıllardır işte, e, uğraşını veriyorum, meyvesini almak istiyorum, bir çabam var. Burada kendim tanındım ama bunu al, bunu yapmak, işte biraz önce Semih Bey sizin bahsettiğiniz yatırımın geri dönüşü kısmında ciddi bir sürece karşılık geliyor. Yani ben başladım, yarın anahtarı açtım, çevirdim, müşteri gelecek mi? Gelmeyebilir. İşte bu bir hafta, bir ay, iki ay çok küçük bütçelerle dönebilirsiniz. Sürekli desteklemeniz gerekiyor iş yerinizi. Ha, e, güzellikleri var ama bunlar benim için zorluklarıydı. Çünkü insanlar, e, burada bir Turkish Bakery açılmış ama biz hiç denemedik, bilmiyoruz. Bildiğiniz çikolatalı kurabiye bile insanlara yabancı geliyor. Çünkü bilmedikleri bir markayla geliyor karşılarına. Bu en basit üründe bile bu tedirginliği yaşıyorlar. Ya, e, deneme şansımız var mı? Bil-, biz bilemedik. Dağıttığınız örnek ürünü bile, tadım ürününü bile, e, birazcık böyle tedirginlikle kabul ediyorlar. Bunlar burada yaşadığım benim en büyük zorluklardı. İşte franchise'laşmaya girmemin en büyük sebebiydi. İnsanlara franchise'ı anlatmamın en büyük sebebiydi. Çünkü gerçekçi olmak gerekirse ben marketing kısmında bir sıfır önde başlamayı tercih ederdim buradaki iş hayatıma. Yani o benim için, e, ciddi bir zorluk oldu.
Peki tarafsız olarak bir cevap rica edeceğim sizden. Şu anda aynı zamanda hem kendi markanız var, orada işletmenizi işletiyorsunuz, hem de bizle beraber franchise konusunda, e, beraber çalışıyoruz. E, Türkiye'deyken bu araştırma sürecine girmişken franchise hakkında doğru bilgilere ulaşabilseydiniz, doğru bilgilendirilseydiniz, e, bu tercihinizi, e, bireysel yatırımdan yana mı kullanırdınız yoksa franchise'la mı yürürdünüz? Burayı tarafsız olarak cevaplamanızı rica ediyorum.
Çok dürüst bir cevap vereyim. Eğer Türkiye'de böyle bir araştırma yapıp doğru bilgilere oluştur girseydim, e, doğru bilgileri alabilseydim kesinlikle franchise'la başlamayı tercih ederdim. Çünkü daha sağlam, daha güvenli adım atmış olurdum. Kendi işinizi burada her zaman yapabilirsiniz. Her zaman o fırsatlar önünüze çıkacaktır. Hatta daha güzelleri çıkacaktır. Ama, e, daha güvenli başlamayı kesinlikle tercih ederdim.
Aslına bakarsanız, e, yatırımcı adayları, e, Türkiye'deyken, e, öncelikle, e, kısıtlı bilgilere ulaşıyorlar. YouTube'dan vesaireden, sosyal medyadan ya da internetten baktıklarında, e, benim her zamanki tabirim parlatılmış ambalajları görüyorlar ilk başta. İşin içerisine girdikçe, peyderpeyi kendi çabalarıyla derinleştirdikçe birçok farklı, e, olumlu ya da olumsuz değere ulaşıyorlar.
Bizim franchise konusunda, e, bu işi kurup geliştirmemizdeki birinci sebep franchise'ın, e, gerek federal gerek eyalet açısından, e, başlı başına bir hukuk sistemi üzerine kurulu olması, o bahsettiğimiz standartizasyon, e, kavramlarının tamamının, e, franchise içerisinde yer alması ve en önemlisi bir işe başlarken ve o işi çalıştırırken ve hatta kapatıp devredecekken bile bütün bu bahsettiğimiz, e, regülasyonların hepsinin, e, bir sözleşme çerçevesinde yatırımcıyla paylaşılması çok önemli unsurlar. E, biz sizin işletmenizin, e, başarıyla büyümesini heyecanla bekliyoruz. E, bizim ailemizin bir parçası oldu artık sizin işletmeniz. Franken'la beraber, e, markalaşmanız bizleri de çok heyecanlandırıyor. E, ilgili adımların tamamında sizle beraber, e, bu büyümeyi gözlüyoruz, e, takip ediyoruz ve umuyoruz ki en kısa sürede sağlıklı bir şekilde franchise verebilecek formata getirip markanızı, e, sizle beraber yeni yatırımcı adaylarına da, e, bu markayı buluşturmak için bizler de gün sayıyoruz. Ee, Semih Bey, sizin ekleyeceğiniz, e, bir yer varsa lütfen siz de eklemelerde bulunun ve bu haftaki videomuzu da bu şekilde tamamlayalım.
Tabii ki. Öncelikle e, teşekkür ediyorum e, Deniz Bey'e ve Tuğba Hanım'a. Şunları eklemek gerekiyor. E, bunun iki bacağı var. Birincisi franchisor, yani e, franchise'i veren ana firma. E, burada e, birçok Amerikalı marka franchise'laşma yolunu tercih ediyor. Tabii bunun e, organik büyüme, e, çokça talep görme gibi gibi e, unsurları var. Ama bazı firmalar, bazı markalar bunu yanlış anlayabiliyor. Yani e, hızlı büyüme, e, kolay yoldan para kazanma için özellikle franchise'laşmak gerekiyor gibi bir algı oluşabiliyor. Özellikle ben bunu son zamanlardaki e, Türk yatırımcılarından duyuyorum. Kısa kısa yoldan nasıl para kazanırım? Bu bakış açısı bence kesinlikle yanlış. Öncelikle bu noktada Tuğba Hanım'ın organik bir şekilde adım adım bunu e, iyisiyle kötüsüyle tecrübe ederek, deneyimleyerek ve standartlaştırarak ilerliyor olması bence e, kendi markası için ve geleceği için çok önemli ve büyük bir adım. İkincisi yatırımcı tarafı, yani franchisee tarafı. Franchisee tarafında da e, bence şöyle bakılmalı. Her ne marka olursa olsun, Amerika'nın en büyük markası McDonald's, gıda için söylüyorum, ya da rakipleri Burger King ya da alternatif markalar olursa olsun, bunların hiçbirisi kolay yoldan para kazanacakları, en hızlı paraya ulaşacakları, en hızlı geri dönüşü sağlayacak yatırımlar demek değil. O yüzden burada biz franchise danışmanları olarak bireysel yatırımcılara ve kurumsal yatırımcılara en doğru seçenekleri göstermek ve en doğru eşleştirmeleri sunmak zorundayız. O yüzden insanlar bize ulaşıyor. Yani özellikle bireysel yatırımcılarda, hatta göçmenler için Bu ülkenin kültürünü bilmeden, bu ülkenin ticaret kanunlarını, ticaret hukukunu ve yatırım e, seçeneklerini aşina olmadan, idrak etmeden yatırım yapmaya kalkılıyor. O günkü bütçesi ne kadarsa o kadar yapıyor. Az uğraş olsun, işte ne getirirse getirsin veya maksimum getiriyi getirsin. Maalesef e, böyle bir e, seçenek olmadığını üstüne basa basa hepimiz söylüyoruz. E, franchise'da tabii bir e, hiyer- hiyerarşik yapı var. Adım adım e, süreç yönetimi var. Birçok e, hususu anlama, idrak etme durumu var. Ve kimse, bizlerin hiçbirisi hiçbir yatırım konusunda hiçbir yatırımcıya şunu kesinlikle yapacaksın, bak bunu yaparsan sana şu kadar yatırımın geri dönüşü olur, aman bu e, hayatının kaçırılmayacak bir fırsatı gibi bir e, yönlendirmesi olmuyor. Şeffaf yönlendirmeler, şeffaf bilgi paylaşımı ve e, iyisiyle kötüsüyle mukayese ederek bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Bence e, yatırım yapma niyetinde olan, yatırım yapacak kişiler kesinlikle e, bir bilene danışmalılar ve franchise danışmanları, franchise brokerları bu camiada, franchise dünyasında kesinlikle danışılması gereken e, birim, e, kişiler olduğunu söylüyorum. Tuğba Hanım da bu işi çok güzel yapıyor. Hem lokal olarak hem de e, ulusal çapta e, birçok yatırımcıya yönlendirmeler yapıyor, destekler oluyor. Deniz Bey keza siz de öyle. Siz zaten uluslararası düzeyde gerek Türkiye'den gerek Amerika'ya gelerek destekler oluyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin varsa söylemek istediği, eklemek istediği buyurun.
Ben son bir şey eklemek istiyorum. Kendim yaşadım ve özellikle de soru, e, danışanlardan da gelen bir soru olduğu için söylüyorum.
Evet, buyurun.
E, Tuğba Hanım, biz de e, bazı web siteleri var. Oralardan bakıyoruz, uyguna restoran, kafe alabiliyoruz. Yani e, bunlar da yapılabiliyor mu? Evet, yapılabiliyor ama biraz önce Semih Bey'in söylediği işte şeffaf olan kısım, işte Deniz Bey'in bahsettiği e, F D D yani dediğimiz bütün firmanın bilgilerini veren dosya sizinle paylaşılmıyor. Bunlar açıkta değil. Siz dükkanın birkaç resmini görüyorsunuz. Gidip bakabiliyorsunuz o anki haline. Ama bu çok riskli ve çok gerçekten e, kötü dönüşleri de olabilecek bir seçenek. Bu seçeneğe bakarken bunları mutlaka akılda tutmak gerekiyor. E, oradan bir e, yer satın alırken unutmayın ki hiç kimse çok iyi giden işletmesini bir web sitesine koyup nasıl satsam diye düşünmez. Yani, e, bu çok kıymetli bir, çok çok karşıma geldiği için özellikle söylüyorum.
Çok haklısınız.
Ben, e, bir işletme aldım. Sıfırdan başladım. Şans da yanımdaydı ve bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Fakat, e, her şey aynı olmuyor. O yüzden karşınızda bir isim, bir güven, bir, e, franchiser yoksa karşınıza çıkabilecek her şeye de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ve mutlaka destek almak, e, ne oluyor, nasıl olabilir diye sormak sizin her zaman yararınıza olacaktır. Biz korkuyoruz, milletçe korkuyoruz nedense sormaya.
Duyduğumuz ve hoşuma hoşumuza gideni takip etmeyi seviyoruz. O çok güzel şeyler söyledi, bak bu doğrudur diyoruz. Çünkü iyiye inanmak istiyoruz. Ama her zaman öyle de olmadığını birilerinin dostane, birilerinin e, mutlaka e, yapıcı bir şekilde söylemesi gerekiyor diye de eklemek istedim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ee, ben de son bir e, sözle bağlayayım ve bu haftaki e, videomuzu bitirelim. Bilmek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Fakat öğrendiğimizin de sağlamasını ilgili mecralardan ya da bilir kişilerden yapmak, e, Amerika'ya göç etmeden, Amerika'ya yatırım yapmadan önce yapılması gereken en önemli adım olarak söylemek istiyorum. Bu yayında bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz kıymetli takipçilerimiz. Eğer e, bahsettiğimiz konularla alakalı sorularınız varsa lütfen yorumlara bırakın. En hızlı şekilde sizlere geri dönüş sağlayacağız. Ben e, sizlerin huzurunda Tuğba Hanım'a, Semih Bey'e tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.